Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme gelmiş. Biliyorum birazdan başka bir konuda konuşacağım arkadaşlar. Neden ağ, ağ, biraz ağlayacak gibi olduğumu. Yani gelmemiş de olabilir güncelleme. Arkadaşlar e, güncelleme güncel söylemeden önce size çok parlak arkadaşlar. İstanbul ve Türkiye geçmiş olsun. Yani hissetmeyenler için deprem oldu arkadaşlar. O yüzden çok biz çok hissettik arkadaşlar. Geçmiş olsun tekrardan arkadaşlar. Yani çok korktum. Ben şu anda evdeyim sapasağlam. Yani her anda olabilir arkadaşlar. Bu bir doğal afet. Yani arkadaşlar bu bir doğal afet. Bundan kaçacak yer yok arkadaşlar. Yani yok arkadaşlar kaçacak bir yer arkadaşlar. Bu doğal afetten kaçacak bir yer yok arkadaşlar. Kaçmaya çalışırsanız da merdivenleri kesinlikle kullanmayın. Merdivenler ilk yıkılacak yerdir arkadaşlar. Merdivenler kesinlikle ilk yıkılacak yerdir arkadaşlar. Lütfen gitmeyin merdivenlerden doğru. Ben şu anda sapasağlam evdeyim ama arkadaşlar yani biz çocuklar olarak çocuklar, gençler, büyükler, bilmem anneler, babalar, abiler, ablalar olarak yirmi üç Nisan'ımızı çok güzel kutladık ama o ana kadar arkadaşlar. Yani her şey mahvoldu. Tekrardan geçmiş olsun İstanbul, Türkiye. Daha bir sürü şeyde de olabilir. Ben çok korktum arkadaşlar. Yani ağlayasım şu anda o yüzden arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar oyunda da anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar İstanbul, Türkiye geçmiş olsun gerçekten. Arkadaşımız da yaşamış gerçekten, evet dedi. Yani çok üzücü bir olay. Bu doğal afetten kaçacak bir yer yok arkadaşlar.
Kaçacak bir yer yok. Bu sadece bir doğal afet arkadaşlar. Yani kaçmak isterseniz de hayat üçgeni yapmamız gerekir. Evet, çok önemli. Hayat üçgeni oluşturun arkadaşlar. Hayat üçgeni dediğim çök kapan tutun arkadaşlar. Kesinlikle yapın evde deprem olursa ve kesinlikle deprem olduğu zaman da arkadaşlar merdivenlerin yanında asla durmayın. İlk teori size, ilk yıkılacak yer depremdir. Ay merdivendir arkadaşlar depremde. Yani üst kattasanız çok şanslısınız arkadaşlar. Üst katta bayağı bir gelmiyor. Az hissediliyor arkadaşlar. Mesela bizim lamba biraz sallandı. Ben gece biraz sarsıldım ama gece fark etmedim. Zaten kuafördeyken bir ara arkadaşlar kuafördeyken çok sallanmıştı. Böyle eşyalar falan yere dökülmüştü. Ben çok korktum arkadaşlar. Bir anda kuaförden çıktık. Annem yani eve para şey yapmaya, para almaya gidiyordu evden. Annem de yani ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. O kadar işte sapasağlam duruyoruz. Arkadaşlar tekrardan geçmiş olsun. Bu videoda çok geçmiş olsun dedim arkadaşlar. Gerçekten çok geçmiş olsun size. Türkiye, İstanbul <laughs> çok geçmiş olsun. Arkadaşlar ben sadece Türkiye ve İstanbul'da oldu diye biliyorum. Yani başka bir şeyim yok arkadaşlar. Başka bilmiyorum. Bir videoda yalan yalanında ağlamıyorum. Ağlayacağım geldi arkadaşlar. Bir anda bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Gece fark etmeyenler için. Yani öyle oldu arkadaşlar. Tekrardan geçmiş olsun. Dünyada bu kadar iyi kalpler var. Her şeyin mesela benim kankamın kankamda da olmuş. Onlarda da onlar da hissetmiş arkadaşlar. Herhalde korkmuşlardır. <laughs> Bakalım arkadaşlar neler geldi diye bu üzümlü haberi size paylaşmak için. Tabii ki üzümlü haberi paylaşmak için video açtım. Yoksa başka açmazdım. Arkadaşlar.
Yani yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Tekrardan geçmiş olsun. Çok korkuyorum arkadaşlar gene olacak diye. Yani bu her zaman olacak bir şey. Arada sırada olacak bir şey arkadaşlar. Hiç deprem olmuyorsa tabii ki olacak demek arkadaşlar. Hiç mesela deprem olmadı bugüne kadar arkadaşlar. Sonra olacak arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar tabii ki. Ve bunu da aklınızda tutun. Deprem olduğunda ilk deprem olduğunda ilk yıkılacak şey merdivendir arkadaşlar. Lütfen merdivenden çıkın yani. Bir dakika. Arkadaşlar merdiven uzak durun. Size bu güncelleme göstermiş oluyorum arkadaşlar. Sonra da göstereceğim arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun şimdilik. Çok üzüldüm arkadaşlar. Sonra göstereceğim. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Karanlığın yüz meşe vardı. Ay, aklıma o şarkı geliyor arkadaşlar. Görüşürüz. Ay. Kapanmadı da arkadaşlar.